Çabuk birlikte set atacağız silah moduyla. Neyse çok uzatmadan videoya geç. Elim. Evet. Şimdi bazı kurallarımız var. Yani şehrin dışına çıkmak yasak.
Ha.
Yerin altına girmek yasak. Onun dışında arabalarla falan hareket edebiliriz. Helikopterle uçabiliriz. Bir yerin tepesine çıkabiliriz. Abim random bir yere gitti ama merdivenden tırmandığının sesini alabiliyorum ben. Gerçi bende de sesler açık ama. Bu arada beş olan kazanacak.
Ha, öyleyse perde.
Ne perde.
Perdeyi çekelim mi? Başlayalım mı?
Başladık.
Ya bende dondu yine.
Oğlum şu camları ya yamuk yumuk koymuş. Bir an abim orada sandım. Elimin ayarını. Aa, gerçi hiçbir helikopterde anahtar yok. Kullanamayız ki.
Bende var ki anahtar.
Bende yok ki anahtar.
Sende yok. Ben anahtarı gidip alıyorum.
Helikopteri sen
Ana! Blok kırmak yasaktı değil mi?
Yok, yerin dibine girmek yasak.
Ha, o zaman blok kırıp alayım anahtarı ben. Neyse almayayım ya, haksızlık olmasın.
Alabilirsin, problem değil benim için.
Yok, helikopterime zarar gelmesin.
Oğlum zaten sah.
No, ya gelmesin işte. Yine de gelmesin.
Hadi sen neredesin aga ya?
Ya ben kendi evimdeyim, sen arıyorum.
Ben orada değilim yani.
Bak reis, elime öyle bir silah alıyorum ki. Beni Afrika'dan bile görebilirsin yani dışarı çıkınca. Afrika.
Ha o sev silah ya.
Ama değiştirdim şu anda.
Oğlum ya nerede?
Arkadaşlar F P S'i ben yükselttim.
Lan neredesin?
Mağazamın önündeyim. Şimdi itfaiyecideyim.
Oğlum sen benden uzaklaşıyorsun he.
Ya itfaiyecideyim ben.
Galerinin yanındayım ben.
Ya galeri. Oo.
Hadi. Şuradan gelir bence.
Ana evimde televizyonu görüyorum lan, evimdeki televizyon uzaktan. Oğlum ben senin üstüne gelmeyeceğim, anla şunu. Neyse geliyorum geliyorum.
Aa, çöp kutusunun orada.
Ekranıma bakmak yasak.
Şu anda orada e, kendi dükkanına girmiş. Çıktı şimdi. Toprakta. Sesleri kapatın. Hadi, hadi tamam, ben senin üstüne geliyorum. Sıktım yanlışlıkla lan. Bu arada e, bir önceki bir kere biz bir silah modu denedik. O silah modunda şey olmuyordu, mermi yenileyemiyorduk ama bunda yenileyebiliyoruz ve daha da kaliteli silahlar.
Ya dayı ben sana geliyorum, sen benim eski yerime gidiyorsun. Hangi arabaya bindin lan yine? Benim arabama binmedin değil mi?
Bak kendi arabam. Aa tırmanıyor. Bir dakika beni gördü galiba.
Gördüm de ama telefonum dondu, aşağı atladım. Yaz kendi kendine yürüyor ya.
Ben seni göremiyorum, o problem.
Ama ben seni görüyorum da kendi kendine yine yürüdü.
Oğlum bu bana bir sıksa. Bir çıkaka.
Ya kendi sen mi sıkıyorsun?
Ben sıkıyorum. Neredesin sen?
I see you.
No I see you me.
I cannot I see you demen gerekiyor da neyse.
İngilizce mi biliyorum ben?
Aa gördüm seni. Geliyorum arkandan.
Lan neredesin sen?
Arkandan geliyorum arkandan.
Ha çok da arka. Arkam doğru. <laughs> Tavşan oldum ben. Bir tavşan.
Aa gördüm.
Kestim. Bir. Senin doğma noktan ve a. Bu arada bir yerde çok durmak yok. Hayır.
O, o, o tank çıktı lan sen ölünce.
Lan lan lan. Ne kolsuz çıktı kanka. Güzel.
Hacı nasıl çıktı?
Kestim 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 kaç. Kestim. Kaç. Kaç canaz.
Gördüm nereye kaçtığını. Ya dayı ayıp oluyor ama benden kaçma ya.
Gelme.
Evde bak pusu kurmuş bana. Ya reis ben bu pusuyu yer miyim? Kaçtı.
Neredesin sen?
Ya kaçma.
Kaçmıyorum. Olduğum yerde bekliyorum ben.
Neredesin?
Bu arada Minecraft'ta şehri görün.
Bu şeylerin hepsini ben yaptım.
Yalancı.
Ya ben yaptım.
Sen bir yapmadın.
Yaptım. Arabaların hep altı bin elli altı ne lan bu araba?
<laughs>
Sucu.
iki bir.
üç bir lan.
Ne? Ha üç bir evet. Neredesin sen? Bu arada hoverboard kullanmak var ha. Ona göre.
Sen oradasın helikopterin altında.
Ne helikopteri oğlum?
Saklanıyorsun.
Oğlum şuraya çıkayım daha da şey olur ya. Daha da yükseklerde olayım.
Ya neredesin bir adres ver.
En yükseklerde ben olayım.
Konum at reis.
Atayım mı?
Ha.
Bak şurası.
Ya bak pusuculuk ama bu.
<laughs> Hadi tamam sayın. Oğlum böyle çok kolay oluyor. on olsun mu? Bak bir kez.
Ya reis sana kolay pusuyorsan hep senin telefonun donuyor, benim donuyor.
Ya Stark binasındayım. Hadi on olsun ya. Çok kolaymış böyle.
On olsun da ben vuramayacağım ki, ben donuyor. Ay yürüyor.
Hayır ben Stark Kulesi'ndeyim.
Aa, sıkıyor. Sesler geldi. Takım sesler. Buradan mı geliyorlar? Lan lan lan. Lan ben de kolsuzum ki sana nasıl sıkayım ben? Ama ben de kolsuzum, ben kolsuz kolsuz. I am, I, I am kolsuz. Hayır hayır olmaz olmaz.
Ya ama sıkmıyor, sıkmıyor, sıkmıyor.
Oğlum ben ne yapayım, ben de kolsuzum.
Telefonum donuyor, ne yapayım?
Tamam sinirlenme ya. Tamam bence buradan kaçayım ya.
Ya sıkma sıkma.
Tamam. Yerimi... Allah! Allah! Ne? Nereden sıktı sen bana?
Silahın kapıdan dışarı çıkıyor. Nasıl görmeyeyim seni?
Ya! Benim canım.
Aa geldi geldi geldi.
Ya hayır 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 canıma canıma.
Nasıl öldürdüm lan?
Üç kaç dört mü?
Dört üç.
Bekle sıkma. Allah rızası için abicim sıkma sıkma. Neredesin sen? Ben davsan oldum davsan. Yine deminki gibi davsan oldum.
Yüzüyor musun sen?
Hı hı. Oo, gördü mü beni? Ama sen nereden beni gördün? O belli değil. Lan sen neredesin? Ha.
Ya bak dayı dayı.
Hayır hayır hayır. Olmaz.
Ya bak nişan alamıyorum.
Olmaz. Ben de sana nişan alamadım.
Ya atma kendini, atma atma.
Bu arada bu sayılmıyor ha.
Ya yürüyor kendi kendine atıyor bak.
Şey e, dört kaçtı?
dört üç.
Ha. Biraz da şehrin başka yerlerine gidelim be.
Şehir dediğin üç metrekare bir şey yani.
Arabam!
O araba. <laughs>
Araba. Sen nerede sıkıyor? Oğlum niye bozuldu bu? Aa silah bozuldu silah. Benim silah bozuldu hocam.
Mermisi bitmiştir belki.
Hayır silah bozuldu yani.
İşin tadı kaçtı Muhsin.
Ne diyorsun?
Sus be terbiyesiz.
Neredesin lan sen? Aa, Minecraft'lar ben mi? Bana ne oldu?
Bu işin tadı kaçtı Muhsin.
Lan sıkıyor. Öldürdüm.
Bende mi sıkmıyor, sende mi sıkmıyor?
Be beş üç beş üç. Canım bayağı bir inmişti bu arada. Bu arada şey be bekle bir durur musun? Çok kolaydan bir alayım ya. Canımız. Normale aldım bu arada. İnşallah slime'lar doğmaz. Şuraya saklanırsam beni görür mü? Görür oğlum. Bu arada restoran değil restro ha. Ona göre. Burada da disco var. Beni gördü ha. Bakın Minecraft'lar disco yeri böyle. Sen nereden beni, bana sıkıyorsun?
Mermisi var. Mermi.
Oğlum bu bana sıkıyor ya bir yerden.
Yok mermi yeniliyor.
Hasta mısın oğlum sen?
Ya mermiler senin yanında biterse ben bir de orada doldurmakla uğraşamam.
Ha, ha.
Doldur.
Nerede bu? Böyle de...
Evet,
Lan sıkamadım. İkin dur. Dur. Lan oğlum oğlum oğlum.
Adam olduğu yerde durarak öl.
Ya ben oynayamıyorum ki.
Adam olduğu yerde durarak kesti la beni. Oğlum ya. Ya camları kıramıyoruz ya. Bu de lan oğlum bakma ekranına.
Ekranına niye bakayım, görüyorum zaten seni.
Hayır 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 bekle bekle. Abi bekler misin bir? Abi abi abi. Abi abi de hello. Ne sıkmaya çalış. Sıkıyor.
Altı beş mi oldu acı?
Altı evet yok altı ha beş altı beş. Ha beş. Lan sıkamıyorum. Sıkamıyorum sana. Bekle sıkamıyorum bekle bekle bekle.
Canım gitti. Dayı canım gitti işte.
Oğlum. Altı altı ben kaçardım. Ben bu bana sıkıyor.
Ya ne sana sıkması, yanlışlıkla kendisi sıkıyor.
Binsene şuna.
Oo! O aracın, o aracın senin ol, içinde sen olduğunu bilmiyorum.
Lan camlardan geçiyor.
Ya bak dayı arabalarıma zarar verme, geliyorum.
Benim arabalım bunlar.
Ya ben onu dayı aldı sanmıştım.
O da benim yani. Sen ne diyorsun? Senin dayı dediğin de benim, o da benim, bu da benim. Kaç ormana, mimunluk yap, mimunluk. Mimunluk her zaman daha iyidir. Ne diyorum onu ben de bilmiyorum. Oğlum böylesi. İnsan alması böyle de çok zor ama ya. Güzel.
Ya az kalmıştı, kafanı isabet ettirmiştim.
Ben senin kafan görünüyordu. Ye, yedi e, altı yedi altı.
Seninki de görünüyor.
Mimunluk yapacağım. Oğlum bu arada acıktım ben. Klok'un Klok'un her şeyi var. Bunda var. Senin üç mermi var. Yenileyelim. Bu arada animasyonu falan var. Çok güzel aga ya. Tabi hoverboardlar senin ya. Binersin uçarsın tabi ha.
Ya dayı sen de alsaydın, sen de binseydin yani.
Oğlum öldür. İki can, iki kalp, iki kalp. Asayin, asayin. Ormanın derinliklerine kaç. Lan iki kalbim var. Yenilenmeyecek benim kalbim. yedi altı, yedi altı şu anda.
Yenilenmiyor ki.
Durum yedi altı. Araba kullanıyor.
Arabaya bindiğine göre
Sen araba kullanıyorsun oğlum o ses.
ben. Ben mi? Emin misin?
Neyin sesi o zaman? Oğlum neredesin sen?
Sen neredesin asıl? Benim onu sana sormam gerek.
Ormanda mısın sen?
Evet seni arıyorum göklerde.
Ormanda değilim ben. Helikopterdeyim.
Bu tadı kaçtı bu işin Muhsin.
Ne diyorsun oğlum?
Sus be terbiyesiz.
Oğlum neredesin sen? Lan ormandan çık ormandan. Ormanda değilim ben.
Çıktım.
Öldürme beni, bekle bir öldürme. Ya koşamıyorum da. Aa!
Şimdi seni yemedim mi?
Ulan benim helikopterime kim sıktı?
Ben sıkmadım. Lan oğlum lan oğlum. Lan oğlum yarım ekmek. Yarım ekmek verseydin bari. Sekiz.
sekiz altı, sekiz yedi.
Ne? Sen evet oldu o zaman. Sen vallahi de cimrisin.
Sus be terbiyesiz.
Oğlum ya. Lan lan. Lan gene hoverboard'una mı sık sıkacaksın?
Evet. Benim hoverboard'umu çalmışsın.
Sus. Oh! Öldüm.
Ya bak dayı vur diyorum vurmuyor. Bu nasıl bir...
Kaç kaç. Kaç, hoverboard'u da al kaçayım. Hoverboard'u da alayım kaçayım. Gir şu eve, gir şu eve. Gir eve, gir, girsene. Girsene eve, gir. Gir ha, gir. Ben niye bu eve girdim canım furken? Çık evden çık. Evden çık evden. Bu arada bu eve öyle kafanıza göre gireme. Lan oğlum nerede, nereye sıkıyorsun sen? Anam! Anam canım az kaldı. Canım az. Canım az. Yarım kalp. Yarım kalp. Cidden yarım kalp. Yarım kalp ama. sekiz sekiz ya.
Dokuzum lan ben.
Lan nereden o?
Sekizi geçtim ben oğlum.
O zaman ben de dokuz olayım.
Dokuz dokuz.
Arabaya bineyim, drift atayım. Arayı... Oğlum sen niye havaya sür?
Aa, arkamda.
Ne arkanda? Kim arkanda? Sen mi arkanda? Sen beni görebiliyorsun. Oğlum nerede çık?
On dokuz.
Ama ya sen de. On on.
Bak reis tabancayla gel.
Oğlum göremiyorum seni. Biz niye hala vs atıyoruz?
Ya neyse videoyu bitir.
Neyse Minecraft'ta bize bu kadar. Bye bye.